Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Kore'ye hazırlanıyorum serisinin part ikisini çekiyoruz. Dongwon arkada sipariş hazırlıyor. Çok ses gelirse kusuruma bakmayın. Ee, part ikiyi hazırlıyoruz dediğim gibi. Ama öyle çok bir şey yok ve bugün e, yaptığım el emeklerini çekeceğim. Ama bugün el emeklerini göremeyeceksiniz. O kısmı kırpacağım. Bir başka videoda e, göstereceğim onu. Şimdi bunu hatırlıyor musunuz? Kore'ye giderken almıştım bir buçuk yıl önce. Ee, or, o zaman almıştım. Bir daha da değiştirmek istemedim. Bir ara kırmızıya göz koydum, öyle diyeyim. Kırmızı vardı böyle çok güzel yılbaşı temalı. Ee, ama Mart olmak üzere, ne yılbaşısı dedim. Elimdeki bitsin ondan sonra dedim ve almadım. Sonra şöyle hasır ipim var. Tekrardan aynı dizaynda gidiyorum. Bir de arkadaşlar şeye baktım. Arkada valiz var da onu mu götürsek? Çünkü ben onun orada olduğunu unutmuşum. Onu mu götürsek diye bir düşündüm. Bir de arkadaşlar böyle stickerlarım var benim. Bunları da Kore'den almıştım. Şimdi gidince bol bol alacağım yine. Şöyle. Böyle. Bunu erkeklere kullanmaya kullanmayı düşünüyorum. D P biliyor musunuz dizi? D P dizisinin e, Kakao Friends Shop'tan almıştım. Bir tane kullanmışım, kıyamıyordum. Bunu da belki erkeklere kullanırım. Ee, başka neyim var? Böyle güzel stickerlarım var ama bunlar biraz çocuk işi mi kaçıyor onlara diye bir düşündüm. Bir ablası genç çünkü. Bir de benim arkadaşlarım genç. Ee, diğeri ailesi işte. Neyse bu dursun. Böyle var. Böyle var bir tane. Bunu arkadaşım hediye etmişti. Bir de Dongwon'un kuzeni böyle stickerlar hediye etmişti ama bunu kullanamam büyük ihtimal. <laughs> Yani bakın çok güzeller. Bu, bayağı bunları Dongwon'un arabasına yapıştırmıştım Kore'de. O yüzden bu kadar azlar. Şöyle. Neyse çok uzattım. Paketlemeye geçiyorum ben. Şöyle çantalarım var. Şöyle hafiften gösterebilirim. Şuradan. <laughs> Şöyle. Daha fazlasını gösteremem. Bu şekilde. Bu şekilde <laughs> gösterebilirim. Ee, böyle kırptım. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı adet. Bir de annemde var, diksin diye vermiştim. dört adet çantam var. Bu arada bu çantaları Trendyol'dan aldım ama dikiş kısımları o kadar kalitesizdi ki net çıkacaktı. Öyle bir his vardı içinde. Sonra teyzem içerisine böyle bir saten dikti ki tam çanta olsun diye. Bir de annem dikişlerinin üzerinden de geçti şu yanlardan. O yüzden bu çanta şu an sapasağlam oldu. Ee, hem daha güzel bir şekilde de kullanabilirler diye böyle bir şey düşündük. Sizin de aklınızda olsun. Ben paketlemeye geçiyorum. Arkadaşlar biraz normal şeylerden bahsedeyim. Çünkü göster- hep aynı şeyi yapıyorum. Ne göstereceğimi <laughs> bilemedim. Ay. Şimdi normal günlük hayatımda ne yapıyorum onu anlatacağım. Saçma olacak ama olsun. Şimdi arkadaşlar günlerim yoğun geçiyor. Dediğim gibi punch yapıyorum falan. Sonra e, eve geliyorum, spor yapıyorum. Derken cidden yani kendime bile vakit kalmıyor. <laughs> Hafta sonu annemlere geçiyorum. Orada da punch yapıyorum <laughs> sürekli derken gerçekten vakit kalmıyor. Ve bir tatile ihtiyacım var. Yani Kore iyileştirecek beni. Neyse, konumuz o değil.
Örnek veriyorum. Ya bunu size niye anlatıyorum? <laughs> Boş ver, boş ver, boş ver. Bir kere daha bantlayayım bunu.
Sen konuşmaya başladığından beri ben de içimden sabırla ilgili ne kadar ayet varsa onları anlıyorum.
iki bin on beşten beri dinliyorum. Ya tek dinlediğim K-pop grubu gerçekten. Ee, o yüzden gitmek istiyorum. İnşallah olur da giderim. Sonra güzel işbirliklerim var. Birkaç tane. Bunu söylememiştim. Instagram'da sürpriz olarak söylemiştim ama işbirliklerim var. Ee, <laughs> yani şöyle bakınca bunu kime yapmıştım? Böldüm. Böldüm. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Böyle bakınca arkadaşlar ben sosyal medyada kaç yıldır varım biliyor musunuz? Ee, uzun zamandır varım. Hatta kuzenlerim falan sonunda başardın demişti. Öyle o kadar varım yani. Ve o zamanki sema-, bu kadar çabaladığım için kendimle de gurur duyuyorum bu konuda. Yani sosyal medya bazılarına saçma gelebilir. Ben, benim hiçbir gelirim de yok buradan bu arada. Sadece ben seviyorum. İnsanlarla etkileşimde olmayı seviyorum. İçerik üretmeyi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Bu yani. Ama, e, bir işbirliği içerisinde, Kore'de işbirliği içerisinde olmak, markalarla, bir şeylerle <laughs> söylemeyeceğim. Ee, benim için ayrı gurur verici. Öyle işte. Sürpriz yapacaktım ama neyse, detay vermediğim için sürpriz olacak. O yüzden sıkıntı yok. Yani markalar bana yazınca şey dedim. Vay be. <laughs> Başardın ya. Ya fark edilmek bile güzel gerçekten. Ya beni nereden buldukları çok da önemli değil benim için. Buldular ya, o önemli gerçekten. Paketlemeyi es geçiyorum. Çok uzun sürecek. O yüzden son neler ekledik onu göstereyim. Bu arada biraz dağınık olabilir. Ee, maruz görün, hazırlık aşamasında olduğumuz için gerçekten her yer birbirine girdi. Şimdi bunu Dongwon'un ablası, Emi ablam görmüştü ve şey almıştı en son geldiğinde Türkiye'ye. Bundan mutlaka istedi. Ben de yeşil çay hiç sevmem ama istedi, böyle aldık dört tane.
Şöyle bir de Dubai çikolatası istedi Türkiye'den. Onu da şey yapacağız. Bir de ona böyle bir şey aldım ama bunu görünce var ya dedim ki bu resmen o. Onu o kadar çok sevebileceği bir şey ki böyle kaç santim bu ya? Upuzun jelibon. İnşallah tadı da güzeldir ama tadı güzel değilse bile <laughs> görünüşe bakar mısınız? Çok dikkat çekici. Hoşuna gideceğini düşündüğümden aldım. Bir de arkadaşlar bunu poşetinden çıkaracağım da şu o kadar güzel bir çikolata ki lütfen bunu deneyin. La Viva'nın e, şeyi çok güzel. Biz bundan <laughs> biraz abartıyoruz abart alınca ama şöyle üç kutu aldık. Doğan çok sevdiği şeyleri mutlaka denetiyor. Bir de ben böyle pişmaniyeler aldım. Ee, şöyle üç paket aldım ama bundan alacağım daha. Sadece benim gittiğim BİM'de üç paket vardı. Ee, inşallah güzeldir. Bunu da hiç yemedim. Neyse, Antep fıstıklı ya, kötü olma ihtimali olmayacağını düşünüyorum inşallah. Ben çok sevmiyorum Antep fıstığı. Orta derecede seviyorum ama genel olarak Antep fıstığımız güzel. <laughs> O yüzden dedim. Böyle bundan üç kutu var. İrmik aldım. İrmikle bir şey yapacağım. Şekerpare, ah, ismi aklıma gelmiyordu. Şekerpare yapacağım gittiğimde. O yüzden bunu götüreceğim. Bir de su böreği yapacağım. Onun malzemelerini de götüreceğim. Kayınvalidem çok merak ediyordu su böreğini. Babaannem böyle çoraplar yaptı. Onlar da poşetin içinde bu kadar arkadaşlar. Paketlemeye ben devam edeceğim. Sizi kapatıyorum ama. Çok gerçekten uzun bir video, video oldu. Yani bilmiyorum, ben öyle hissettim de editleyince belki kısalır. O kısmından emin değilim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Mutlaka kanalımıza, kanalımıza diyeyim. Ağız alışkanlığı kanalıma diye biliyorum tek olunca. Önceki şeyden dolayı. Ee, kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Videoları da beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.